VİGO'da alımlar başladı. Ben Taner Durmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizden bir ricam olacak. Abone olun çünkü ciddi anlamda izlenmelerimiz arttı ama abone sayısı bayağı düşük kaldı. Abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımızı daha çok büyütelim. Daha fazla kitlelere ulaşalım ki ulaşmaya başladık. İzlenme sayılarına bakılırsa bayağı bayağı ulaşmaya başladık. Ee, konumuza dönecek olursak Vigo'ya alımlar başladı arkadaşlar. Vigo'da çeşitli bölgelerde alımlar başladı. Ben de biliyorsunuz ki daha öncesinde Trendyol, e, Yemek Sepeti, işte bazı firmaları deneyimleme şansım oldu. Martı Tak gibi deneyimleme şansım oldu. E, şu son zamanlarda yaklaşık bir on gün falan olmuştur herhalde. Ben de VİGO'da Vigo'ya başvuru yaptım ve Vigo'da ben de artık başladım. Ee, hayırlısıyla bakalım. Şu an sahayı biraz tanıyorum. Bildiğim bölge, e, bildiğim bölgelerde çalışıyorum. Bölge dışında, yani atıyorum bir bölge var, bölgenin dışında mahalle mahalle değil de, yani şu an nasıl size tarif edeyim? Pendik Tuzla gibi düşünün. İşte Sultanbeyli, Sancaktepe, Sarıgazi Mahallesi, işte Çekmeköy, Taşdelen Mahallesi. Bu bir bölge. İşte Beşiktaş, Taksim, ee, işte bunlar bir bölge. Yani belli belli bölgelere ayırmışlar. Bu bölgeler doğrultusunda işe alımlar başladı. Ee, iş başvurularını internet üzerinden yapabilirsiniz arkadaşlar. İnternet üzerinden başvuru yaptıktan sonra kalkıp e, şeye de gidebilirsiniz bu arada. Ofislere de gidebilirsiniz. Anadolu yakasında Kozyatağı'nda ofisi var. İnternete yazdığınızda Vigo'nun ofisleri nerede diye oraya gittiğinizde ben Vigo'ya işe başlamak istiyorum, alımlar başladığını duydum deyip işe başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Vigo'da e, şu on günde sahayı kokladığımda baya baya e, kazanç olarak öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, kazançları iyi. E, artılarını ve eksilerini sizle tartışmak istedim. Bununla ilgili zaten ilerleyen zamanlarda da e, videolar yapacağım. Daha farklı içerikler yapacağım ki Martı Tak videolarımız zaten biliyorsunuz bayağı gündemde. E, onlarla ilgili şu an gelişmeler devam ediyor. Onlarla ilgili de içeriklerimiz gelecek. E, ama öncelikle şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Vigo'da e, diğer firmalara bak baktığınız zaman süper. Bunu bir kenara koyalım. Diğer firmalara nazaran süper. Neden süper diyorum? Ee, artıları şu arkadaşlar. yüz elli altı paket attığınızda e, altı gün için konuşuyorum ben size. altı gün içinde <clears throat> yüz elli altı paket attım. yüz elli altı pakette yaklaşık kazancınız on bir bin artı K D V, yani on dört bin yüz yetmiş, on dört bin iki yüz gibi bir rakama tekabül etti. Ee, normalde ayın beşi ve ayın yirmisinde ödeme yapıyorlar. Yani bir ile on beşi arası bir şeyimiz var. Çalışma sürecimiz var. bir ile on beşinde atmış olduğunuz paket sayısını direkt faturanıza yansıtıyorlar. Ee, on beş ile, e, ay sonuna kadar, yani otuz ya da otuz birine kadar atmış olduğunuz paket sayısını da ayın yirmisine yansıtıyorlar arkadaşlar. Yani bu süreçte kazançlar ortalama çalıştığınızda yani otuz beş, otuz otuz beş bandı gibi rakamlar kazanabiliyorsunuz. Yani yirmi, ben şu an altı günlük hesaplama yaptığımda yaklaşık ortalama günlüğüm yirmi beş pakete tekabül etmiş. Tabii bunda kilometre desteği var. Benzin, işte benzin desteğimiz var. Kilometre dediğim benzin desteğimiz var. Ee, sıfır dört kilometre arasında iki buçuk, e, beş kilometreden sonrası beş lira gibi. Ee, saat sekiz ile on arası, sabah ve akşam sekiz ile on arası altmış olduğunuz paketlerde artı beş T L bir kazancınız var. Paket başına yetmiş T L bir kazancınız var. Biliyorsunuz ki saat ücretini kaldırdılar. Saat ücreti olarak çalışmıyor artık Vigo. Tamamen paket sistemine döndüler. Ee, bölgelerde bölgelere girmeden önce ben direkt kazançlarını size söyleyeyim aslında. Direkt hepsini yavaş yavaş gidelim istiyorsanız. Ee, işte dediğim gibi yetmiş lira artı K D V değil, K D V dahil ücretler bu arada. yetmiş lira K D V dahil. Ee, bonusu bonusu derken yüz elli altı pakete kesmiş olduğum fatura on dört bin yüz yetmiş lira gibi bir rakam. Tabii ki beş yüz elli kilometre gibi bir yol yapmışım. Ee, Vigo'ya başladığınızda arkadaşlar şöyle bir klasman, yani şeyle karşılaşıyorsunuz. Ee, bir punch, bir çanta ve bir ceket size veriyorlar. Bunun bir bedeli var tabii ki. altı bin sekiz yüz elli miydi? yedi bin sekiz yüz elli gibi bir, ya-, yanlış hatırlamıyorsam altı bin sekiz yüz elli gibi bir rakamdı. Ee, yedi bin liraya falan tekabül ediyor. Ee, bunu ilk hak edişinizden kesiyorlar. Tabii ki bunu size verdikleri için hak edişinizden kesiyorlar. Ee, artı bir artısı daha şöyle, yani aslında artı mı eksi mi bunlar tartışılır. Ee, bir artısı daha benim en çok hoşuma giden şeylerden birisi Vigo'da şu oldu. Shell'le bir anlaşması var. Ee, telefon uygulamasından SmartPay diye bir kart yüklüyorsunuz. Sanal kart. Ee, tabii bunu firmaya belirtiyorsunuz. Firmaya söylüyorsunuz işe başladığınızda. Diyorsunuz ki ben böyle böyle, e, benzinimi sizde anlaşmalı alacağım. Belli bir kilometre aralığında, şey belli bir ay aralığında komisyon oranları, yani indirim oranları size yansıyor. Yani atıyorum yüzde üçle başlıyorsunuz. beş, yedi, dokuz, on gibi falan da herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam, tam detaylarını bilmiyorum. Benzin, benzin tanımlaması yapıyorlar ve bunu siz gidiyorsunuz telefonunuzda bir benzinciye yanaştığınızda direkt işte pompa numarasını giriyorsunuz, plakanızı giriyorsunuz. Diyorsunuz ki yakıt dolumu okeydir. Arkadaş yakıtı doldurduktan sonra sisteme basıyor ve telefondan yakıtınız dolmuştur diyor. Ve bu sizin hak edişinizden düşüyor. Yani hak edişinizde ay sonunda kesmiş olduğunuz, yani ayın sonunda ya da ayın başında kesmiş olduğunuz faturalarda, e, kaç para, kaç bin, on beş günde ne kadar benzin yersiniz? Yani iki yüz liradan yaklaşık üç bin lira gibi bir benzin hak edişinizden düşmüş oluyor. Bunun avantajı ne? Her gün cebinizde para olmuyor arkadaşlar. Her gün cebinizde para olmadığı için de, yani ben ilk altı gün otomatikman cebimden, yani şey açılana kadar, sistem açılana kadar cebimden verdim. bin iki yüz lira gibi bir yakıt masrafım oldu. Ee, yaklaşık iki yüz, yani tabii motosikletine göre değişir bu. Kullandığınız motora göre de değişir. Yaklaşık iki yüz T L gibi bir günlük yakıt masrafınız oluyor. E, sigaranız varsa, işte herhangi bir işte dışarıda yiyorsanız bunlar da ekstra bir maliyet sizin için. Eksilerine gelirsek, yani benim aslında eksi mi artı mı diye tartışılır bu konu ama e, benim rahatsız, başlarda rahatsız olduğum konulardan ve sonrasında alıştığım konulardan birisi. Çünkü kendimizi telkin ettiğimiz konulardan birisi bu. Ee, ilk başladığımızda e, şimdi mont zorunluluğunuz var bu arada. Yazlık mont verdiler ve montla gezmek zorundasınız. Montla gezmezseniz ve kotla gezmek zorundasınız. Eşofman falan herhangi bir şey giyemiyorsunuz. Eşofman, terlik, bunlar tamamen cezai işlem uygulanıyor. Ee, bin lira, yani saha sorumluları, saha şefleri veyahut da saha bölge şefleri sizi gördüğünde, fotoğrafınızı aldığında direkt hak edişinize bin lira yansıtıyorlar. Her yakalanmanızda bu arada. Montunuz çıktığında montsuz kesinlikle gezmenize izin vermiyorlar. Tabii ki bu sizi sıkıyor ama iyi yönü şu arkadaşlar, firma olarak <clears throat> yani kesinlikle ve kesinlikle çok kuryeye çok önem veriliyor. Kuryeye önem vermelerinin sebeplerinden birisi de tamamen sizin sağlığınız bizim için önemli. Yağmur olayına yakalandım. <clears throat> Pardon. Yağmura yakalandık mesela. Direkt e, her bölgenin kendi WhatsApp yardımlaşma grubu var ve e, WhatsApp yardımlaşma grubundan direkt saha şeflere arkadaşlar emniyetli bir şekilde motorlarınızı çekin, şeylerinizi giyin, yağmurluklarınızı giyin. Kesinlikle bekleyin. Yoğun yağmur geçtikten sonra paket sizden önemli değil. Bu çok önemli bir laf arkadaşlar.
Paket sizden önemli değil. elli beş kilometre hız sınırlaması var. Uygulama üzerinden sizi motosiklette giderken takip ediyorlar. elli altı olduğunuz an direkt işten inaktif dedikleri olay, yani işten çıkışınızı veriyorlar. Yani önemli olan burada, e, yaklaşık üç sene içinde hiçbir, yani çoğu kurye biliyorsunuz kurye firmalarında çok arkadaşımız vefat etti. Ama Vigo, VİGO'da bunlarla hiçbir şekilde karşılaştırılmamış. Yani hiçbir şekilde ölümlü kazası yok arkadaşlar. E, buna çok önem veriyorlar. Kuryeye çok önem veriyorlar. E, paket konusunda kesinlikle gidip paketi aldığınızda tabii ki bekleme noktalarınız oluyor. Ee, daha aslında biraz daha konforlu çalışıyorlar. Şu şekilde konforlu çalışıyorlar. Gidiyorsunuz, e, işte paketinizi aldığınızda sistem kodunu veriyorsunuz. Bakıyorsunuz içeriğine, paketi eksiksiz alıp almadığınıza dair onay vermeniz gerekiyor. Ondan sonra paketi alıp gidiyorsunuz. Yani bir malzemeyi unutma gibi bir şansınız yok. Çünkü tamamen sistemi ona göre uyarlamışlar. Ee, yani bu artı tarafları, dediğim gibi kuryeye önem vermeleri, kurye arkadaşlara önem vermeleri çok büyük bir artı. Ee, hız konusunda en fazla tabii ki diğer firmalarda takır takır herkes bir paket kovalama heyecanına, daha fazla para kazanayım, daha fazla şey yapayım. Bunun derdindeler ama bu çok ince bir detay arkadaşlar. Ee, çoğu arkadaşı rahatsız eden bir detay. Çünkü hız yapamadığı için işte daha hızlı paket atamıyorum kafasında olan arkadaşlarımız da vardır illa, ama e, bir mantık çerçevesinde baktığınızda bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Benim düşüncem bu. E, firma da böyle düşünmüş. Ben firmayı kollamak amaçlı söylemiyorum çünkü eksilerini de söyleyeceğim birazdan. Firmayı kollamak amaçlı söylediğim bir şey değil bu arkadaşlar. Ama baktığınızda sağlık ya. Her şeyden önce sağlık. Sağlıksız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ee, eksilerine gelmek gelelim. Eksilerine bir dönelim. Eksilerinde de şu var. on iki saat çalışma zorunluluğu var. Yaklaşık kırk beş dakika bekleme süreniz var. Yani izin yapma süreniz var ve bunu altı ile sekiz arasında kullanamıyorsunuz. Mesainizin bitmesine bir saat kala kullanamıyorsunuz. Ee, bunlar katı kuralları, yani şirketin katı kuralları. Kesinlikle on iki saat çalışma zorunluluğunuz var. Sisteme on dakika önce giriyorsunuz. on dakika önce, on beş dakika önce sistemden mesaim bitti diye siparişi, son atıyorum üstünüzde herhangi bir sipariş var. Diyorsunuz ki benim mesaim bitiyor. O süreçte üzerinize atın, atanmış olan paketler, benim ilk günde oldu mesela böyle bir şey. Atanmış olan paketleri sırayla atmak zorunda kaldım. Yani üstümde bir paket varken başka bir pakete gittim. İki tane paket aldım mesela. Aynı yerden iki tane paket aldım. Mesela en büyük hatalarından birisi bu. Benim düşüncem, gene üstüne basa basa söylüyorum. İki tane paket aldım ve bunlar soğuk ürünler. E, tatlıydı yanlış hatırlamıyorsam. Götürdüm paketi, teslim ettim.
Direkt bir tane daha paket düştü üstüme ve diğer paket yok oldu. Bölge şefini aradım, bölge müdürümüzü aradım. Dedim böyle böyle bir sıkıntı yaşıyorum ben dedim. Dedi ki git, mesaim bitmiş bu arada. beş dakikam var mesaim bitmesine. üç buçuk kilometre yol gittim. O paketi aldım. Ondan sonra sıcak ürün aldım bu arada. Soğuk ürünün yanına pizza koymak zorunda kaldım. Yani bu tamamen sistemin hatası mı artık, dengesizliği mi ya da ne amaçla bunu yapıyorlar bilmiyorum, ya da uygulamayla mı alakalı bir sıkıntı. Yani bu, e, bunun için bir önlem alınması gerekiyor. Git götürdüm, o paketi verdim. Ötekini teslim ettikten bir sonra bir paket daha düştü üstüme ve yaklaşık dokuzda çıkmam gerekirken dokuz kırk beş gibi, yani kırk beş dakika fazla çalışmak zorunda kaldım. Ee, mesela en büyük sıkıntılarından birisi bu. Gecenin saat on ikisinde mesela on ikiye on kala mesainin bitmesine yakın paketimi teslim ettiğimde gene mesai bitimimi yapmıştım. Bir paket çekti beni yaklaşık sekiz buçuk kilometreden. sekiz buçuk kilometre gitmek zorunda kaldım. Götürdüm, evime dönüşüm yaklaşık on üç kilometreydi. Yani dönüşüm on üç kilometre benim cebimden çıktı. Ee, harcadığım zaman da e, yani on ikiyi geçmiştik, mesai bitmişti. Harcadığım zaman da ayrı bir şey. Yani bunlar aslında dikkat edilmesi gereken şeyler. Tabii bunu da sistemi yavaş yavaş otur-, oturtturabiliyorsunuz. Ben bir yarım saat önceden yaklaşık yirmi beş dakika, yirmi beş kala falan mesaime, mesaim bitti dediğimde son artık iki üç paket geliyor. iki üç paket geldiği için de tık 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 yapıyorum. Yani en fazla beş dakika, on dakika gibi bir aksamam oluyor. O da problem değil zaten. Ama on iki saat kesinlikle ve kesinlikle on iki saat sizi çalıştırıyorlar. İzin gününüz var haftada bir gün. Herhangi bir hata yaptığınızda sizi hazır kıta pozisyonuna alıyorlar. Yani evde beklemek zorundasınız saat belli bir saate kadar. Ee, herhangi bir dışarıda sahada bir problem olduğunda hazır kıtadan olan arkadaşlar telefon açıyorlar. Ee, burada bölgede bir sıkıntımız var, hemen atla motoruna git, o bölgede çalış gibi. Ee, aslında bir nevi cezalandırma sistemi gibi düşünün hazır kıtayı. Ee, ama haftada bir günde size hazır kıta uygulanıyor. Hazır kıta gene geliyor haftanın bir günü size. Ee, yani baktığınızda yaklaşık iki hafta içinde kesmiş olduğunuz ortalama on iki saat içinde zaten yirmi beş otuz beş arası, sağ olsun dışarıdaki arkadaşlar da çok güzel ses yapıyor. <laughs> Ee, yirmi beş ile otuz arası bir paket attığınızda otuz otuz beş gibi iki haftalık bir K D V dahil iki haftalık bir ücret kazanmış oluyorsunuz. Bu da şu anki pozisyona göre söylüyorum arkadaşlar. Ee, yani bugün ayın yedisi gibi düşünün. Şey, bugün ayın altısı gibi düşünün. Şu anki pozisyona göre altı Ağustos gibi düşünün. Yani kış yazın bölgesel olarak bazı bölgelerde iş düşüyor ama bazı bölgelerde yükseliyor. Bölge bölge fiyatlandırmalarda farklı bu arada arkadaşlar. Onların da detayına gittiğinizde, ofislere gittiğinizde, e, kataloglarda hangi bölgede fiyatlandırma nasıl hepsini zaten size söylüyorlar. Yani benim baktığım şu an Tarttığımda bir Trendyol'la bir şeyi yan yana koyduğumda, e, Vigo'yu yan yana koyduğumda birinin otuz paketi diğerinin kırk üç paketine tekabül ediyor. Bir yerde çok koşturuyorsun, bir yerde on iki saat sabit kalıyorsun. Ee, tabii buradaki arkadaşlarımız da on saat, on iki saat, bazen on dört saat çalışıyorlar. Ee, sizi bu arada on iki saatin üstüne de çıkartmıyorlar. Böyle bir kurallar. on iki saatin üstüne çıkma, yani sistemden çıkmak zorundasınız. Ee, otomatik çıkartıyorlar zaten bir şekilde. Ama yani benim düşüncem on iki saat zorunluluğu bir yandan iyi. Neden iyi? Oraya geleyim. Başta ben de çok yani çok saçma bir sistem, on iki saat çalışılır mı falan diyorsunuz ama bir baktığınızda diğer firmalarda da en kötü on iki, on beş saat çalışan, on altı saat çalışan, on yedi saat çalışan arkadaşlarımız var. Sabah dokuzda başlayıp gece ikilere kadar çalışan arkadaşlarımız var. Daha fazla kazanabilmek, daha fazla hırs aslında bir nevi seni frenliyor ama bir nevi de seni çalışmaya zorunlu tutuyor ki para kazan diye. Yani sistemin bu güzelliği var. Şimdi bölgesel olarak dediğim gibi daha öncesinden paket sistemi vardı. Ee, şey saat saatlik ücret sistemi vardı. Artı paket başı veriliyordu. Bu sistemi komple kaldırdılar. Şu an paket başına ücretlendirme alıyorsunuz. Attığınız paket başına ücretlendirme alıyorsunuz. Tabii ki esnaf kurye olmak zorundasınız. Şirketiniz olması gerekiyor. Ee, bununla ilgili ilerleyen zamanlarda tekrar bir içerik yapacağım zaten. Ee, yani bunun dışında size artı verebileceğim, yani kafanıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlardan size detaylı bir şekilde e, ya içerik üretirim ya cevap veriyorum zaten. Elimden geldiğince çoğu kişiye ulaşmaya çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. E, yani bunun dışında size söyleyeceğim Vigo ile alakalı başka bir şey yok. E, ha pardon, tek detay şöyle: bazı yerlerde sabit e, kuryeleri var. Sabit, yani ma- mağazaya direkt sabit kurye e, şey yapıyorlar. Bunlarda da yaklaşık seksen T L saat ücreti, paket başı da elli T L gibi K D V dahil gibi, gibi bir ücretlendirmesi var. on saat çalışıyorsunuz orada da. Yani atıyorum elli C C motosiklette de çalışabilirsiniz arkadaşlar. elli C C motosiklette başvuru yaptığınızda sabit bir restoranda çalışma şey yapabilirsiniz. on ikide girip onda çıkıyorsunuz ya da ikide girip on ikide çıkıyorsunuz gibi. E, altmış olduğunuz paketlerden elli T L e, artı saat ücretiniz var seksen T L gibi. E, yani bunun dışında size anlatabileceğim başka bir şey yok Vigo ile alakalı. E, ilerleyen zamanlarda karşılaştığımız <laughs> ki gene garip garip şeylerle karşılaşmaya başladım. Biliyorsunuz ben uzun süredir kuryelik yapmıyordum. Ee, dedim tekrar bir sahalara dönelim. Güzel olacak herhalde. Ee, farklı bir firmayı da hem denemiş oluruz. Ee, tabii ki biliyorsunuz ki malum şartlar ister istemez can sıkıyor. Ee, çalışmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Bakalım ilerleyen zamanlarda inşallah daha güzel içerikler, daha güzel, daha bilgilendirici videolar olur sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olun, yorum yapın.
Beğenin, paylaşın, bir şey yapın arkadaşlar. Kanalımızı büyütelim artık. Bu kanal bizim kanalımız. Görüşmek üzere.